Havuzun üzerine ağır pilates topları yerleştirdik. Bir de denge tahtasından karşıya geçen 10 puan kazanır. Yarışmanın sonunda kazanan ekibin ödülü 10.000 TL. Hızlı Ömer, hızlı.
Geç. Ver. Geç.
Murat abi dur. Bu arada kimseye daha balon değip de düşmedi. Balon değmedi.
Abi adam öldü resmen ya.
Ananı. Ya oğlum ya ben oynamıyorum ya kardeş.
Mami bak, Murat abi geçerse 10 puan. Benle beraber geçemedi. Ömer burayı iyi çekti.